Neden? Çünkü arkadaşlar beş S bugün artık bir prestij tekniği. Bunu, bunu lütfen bu slide ile ilgili olan konula, konuyu, e, hiç aklınızdan çıkarmamanızı istiyorum. beş S bir pre-, e, prestij standardı haline geldi. Şimdi diyorsunuz ki bizim on altı bin dokuz yüz kırk dokuz belgemiz var. Eyvallah. I S O on dört binimiz var. Çevre. on sekiz bin birimiz var. Tamam. Müşteri diyor ki, yani diyor, anlatıyorsun, bu belgeleri aldık. Müşteride hiçbir reaksiyon yok, şaşırıyorsunuz. Siz halbuki gururla anlattınız. Diyor ki, zaten bunlar olmak zorunda diyor. Zaten bunlar olacak. Bunları bana böyle gururla anlatmanızın bir anlamı yok. E, biz diyor bir beş S denetimi yapalım size. Ve son dönemde bilmiyorum belki çevrenizde duymuşsunuzdur şirketlerde artık kimse sizin belgenize on altı bin, I S O dokuz bin zaten saymıyorum. Bunlara kimse bakmıyor. Gelip yani yakın son bir yıl içinde iki bin on bir yılında bizim onlarca bu şekilde çalıştığımız şirketlerde akşam beşte telefon. Ya İsmail şimdi bir uğrayabilir misin? Abi saat beş bir yerdeyim. Ya yarın sabah Almanlar gelecek. Hayırdır? beş S denetimine çat kapı geliyorlar. Hayda. Oturup sabaha kadar fabrika temizleniyor. Bir telefon. Ya gece atla Ankara'ya gel. Ya bu, bu Bursa değil ki Ankara işte İstanbul. Bu kadar çok işte Volvo, G M, Bosch yani yurt dışı, e, Opel gibi yurt dışındaki artık birçok işletme, Alman, İngiliz, Fransız şirketleri bu gözle bakmak istiyorlar. Çünkü neden derseniz beş S sizin fabrikanızın ruhunu temsil ediyor. Ruhu nedir? O ruh var mı? Yoksa belge var. on dört binde var. Bu da var. Hayır. Ruhu ne? Bu ruhu yakalamak istiyor. Bu ruh nedir? İşte fabrika kapısını açtığınız andan itibaren içeriden gelen o beş S kokusu. beş S ruhu. Onun için arkadaşlar çok önemli bir prestij tekniği.
beş S'te hatta ne, neredeyseniz artık o kadar, şunu söylüyorum, birkaç yıl içinde hani ben bazı eğitimlerde işte diyorum ya, ne kaç P P M'desiniz şu, tamam. Yani iki sene sonra görüşelim sizinle. Aynı beş S'te de oraya doğru gidiyor. beş S'te neredesiniz? Vallahi yeni başladık. İyi, sizle beş sene sonra görüşelim. Buraya doğru gidiyor süreç. beş S onun için bütün sanayinin, e, tabii bu sizler gibi iddialı şirketler için bunları söylüyorum. E, bütün, e, iş hayatı için çok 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 ileride ön plana çıkacak konulardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar, e, artık, e, aşamalara geçelim. Aşamalara geçtiğimizde de gene yaparak, e, gidelim.